Kıdır, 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 kıdır. Bak kurban olayım. Aklım burada değil. Ritmi hissetmen için kazanı hissetmen lazım. Anladın mı? Ritmi yakalayamıyorsun. La gülme, buradan çakarım ağzını ha. Ritmi bul. Tık tık pıt tık tık pıt tık tık.
Çocuklar siz şöyle kurulun o zaman.
Bravo, tamam, tamam oğlum. Geç arkaya bak. İşte bir çırak kalfalığa geçti. La yavaş ol.
Ama burada teflon falan var ya.
Abi biz devrettiğimiz için zararına satıyoruz. Eğer hoşuna giden olursa biz sana bir paket yaparız uygun fiyata, kurban olayım.
Ama yani biz bunları bu şekilde gösteremeyiz yani. Bizim konseptimize ters. Ben bunu böyle çekemem.
Abi ne demek çekemeyiz ya? Ya biz burayı devrediyoruz. Yani devrettiğimiz adam da bilsin kardeşim ne sattığımızı.
Devretmek derken?
Devretmek derken malı bir başkasına para karşılığı veriyoruz. Ya güzel abim Vedat sana söylemedi mi? Abi biz burayı devrediyoruz. Bu belgeselde de tanıtımımızı yapacağız. Gerçi sizin biraz total düşükmüş ama...
Ali Ağaoğlu sendromu.
Biz bu şekilde çalışamayız yalnız.
Allah Allah. Ne biçim çalışıyorsunuz? Ben Vedat'a söyledim kardeşim. Ya bir dakika abi. Ben Vedat'a söyledim, Vedat biliyor. Yani çekmezsen yanlış anlama, o da senin sorunun. Buyurun abi, kapı da orada. Biz kimseye kendi tanıtımımızı zorla yaptırmayız. Ölmekte olan bir meslekten bahsediyoruz ya burada.
Ulan Vedat, ulan Vedat.
Hazır mı lan bunun netliği metliği? Olur, çekil. Olur bir çekil lan. Ahmet abi, abi biz hazırız. Siz de hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım. Da. Yalnız Mukadder amca, sen şimdi D S Y emeklisisin ya. Çok çekici bir meslek gibi görünmüyor. Biz onu biraz değiştirsek. Acaba Mukadder amca?
Ben başka iş yapmadım ki.
Öyle de e, biz onu emlakçı yapsak, birkaç tane sorun var. Cevapları çalışırız. Sonra çekeriz, ne dersin?
Yani yalan söyleyelim diyorsun ha?
Yalan söyle demiyorum. Öyle düşünme. Sonuçta televizyonda hani bir aldatmaca ya. Yalan diye düşünme.
Ya ya. Ben beceremedim bu işi. Bildiğin başarısız oldum ben. Hoşça kal.
Anneni! Neyse canım, en azından enteresan bir meslek.
Şöyle mi koysak diyorum acaba ya kamerayı? Ha? Yoksa şöyle mi koysak? Nasıl yapalım?
Fıtı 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 fıtı.
<laughs> Bu Murat'la İlkay küçükken hep birlikte oynarlardı. Böyle taklit falan da yaparlardı. İlkay daha iyi yapardı. Ama işte eli bir şey tutsun istedi. Girmedi sizin işlere. Murat öyle.
Oğlum e, çabuk hazırlanın, çabuk çabuk.
Siz ikiniz sevgili misiniz?
Ya yok hala. Nereden çıkarıyorsun? Aşkım benim şeyim ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim?
Asistanıyım.
Ben şu tarafa bir bakayım halacığım.
Asistan derken yani nasıl oluyor?
Hadi oğlum hazırlanın çabuk.
Ben e, yardım ediyorum.
He, e, iyiymiş.
Ligde çok golün var mı lan? Ha?
Nasıl enişte?
Diyorum ki çok gol pozisyonuna giriyor musun sizin ligde?
Enişte ne diyorsun Allah aşkına ya?
Oğlum sizin piyasada total futbol var ya, takım halinde global olaraktan oluyor mu yani?
Her kuşa taktik verdim, bir Murat mı kaldı enişte?
Ne oldu? Ben bu konulardan anlıyorum diye şaşırdın değil mi? Anlıyor değil mi enişten? Değil mi? He.
Ya enişte işim gücüm var benim, tutma beni lütfen ya.
Ya oğlum bak. Gol pozisyonuna falan giremiyorsan bırak bana, ben girerim. Ben kaleyi gördüm mü çakarım ben. Ben var ya sen.
Enişte bak o kıza üç adımdan fazla yaklaştığını görmeyeceğim. Yemin ediyorum sündü salama seni şikayet ederim.
Akula vuruş diyorum. Akula vuruşunu yaptın mı dokuz tane hayati oluyor. Dokuz tane böyle, anladın mı? Ha?
Hala vuruş diyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Ayıp oluyor ama enişte. Hala, halacığım, halacığım.
Merhaba. Buralar biraz tozludur. E, tenis toz olmuş, onu şey yapabiliriz. Toz olmuş da ondan yani.
Efendim şimdi tabii kazancılık deyince kazancı Bedi'yi anmadan geçmek olmaz. Sever miydiniz kendisini?
O kim ya?
Kazancı Bedi işte.
Bir kazancı daha mı? De haydi. Ya bir kazancı daha mı var? İki, ya ikidik üç mü olduk?
Mehmet abi ileride iki kazancı kaldı vurgusunu yapacağımız bir yer var abi. Burası orayla çelişiyor abi.
Abim vallahi doğru söylüyorsun. Kestik abi, kestik. Keselim. Sadi'di değil mi?
Sade.
Sadi abi. Ne olur öyle bu kazancı bedi medi işlerini boş ver abi. Abi senaryoya sadık kalalım ya. Anladın mı? Doğaçlama yapmaya gerek yok. Coşma. Bak şeyden alalım. Bu ee, ayda kaç para yapıyorsunuz kısmından tekrar alalım. Tamam mı abi? Hazır mıyız arkadaşlar? Hazırız hocam. Üç, iki, bir, kayıt.
Ne oluyor lan? Allah Allah. Neyse kayıtta mısın? Evet efendim, klasik bir soru olacak ama neden kazancılık?
<laughs> Vallahi Sadi kardeş, çok klasik bir cevap vereceğim. Neden olmasın?
Ya Feride senin de başına iş açtık bayram bayram.
Ya öyle şey olur mu Ahmetciğim ya?
Sen ne yapıyordun?
Oğlum, Faruk ailesiyle bayramlaşmaya götürdü beni.
<laughs> Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Ya Nermin abla hep böyle yapıyor. Bir şey söyle ya.
Feride Hanım, hastayı ziyaret edebilirsiniz.
Tamam.
Siz oturun lan.
Fıtı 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 fıtı.
<laughs> Geçmiş olsun abla. Mukadder amca, Mukadder amca ne yapıyorsun? <laughs> Mukadder amca yapma, yapma, yapma. Mukadder amca yapma ya. Ya sen niye kendini böyle yapıyorsun? Zemin kattan atlamalar, hortumla kendini boğmalar. İlgiye mi ihtiyacın var senin Mukadder amca? Niye böyle yapıyorsun? Yaşlandın mı sen? Kötü yapma kendini böyle.
Hemşire hanım, siz hastanın yanından ayrılmayın. Ahmetciğim gel çıkalım biz. Gel.
Başarısız projem Ahmet Kural. Başarısız projem Ahmet Kural. Başarısız projem Ahmet Kural.
Nasıl abi amca?
İyi Vedat. Tükürük bezlerinde problem varmış, hallettik.
En iyisi ben amcayı psikiyatri kliniğine sevk edeyim.
Sağ ol Ferideciğim ya. Vedat, ekibi toplu oğlum. Röportaj yaptı.
Ya siz, siz röportaj mı yapıyordunuz bu amcayla?
Evet yapıyorduk. Ne oldu?
Ay yani çok özür dilerim Ahmet ama yani çok ilginçsiniz ya.
Biliyorum Feride, biliyorum.
Ya baksana, sen geçen gün benimle röportaj yapmak istemiştin ya.
Hı.
Teklifin hala geçerli mi?
Vallahi mı? Geçerli kız geçerli olmaz mı? Faruk Badi bir şey demesin.
Ya yok oğlum ya, ben ona söyledim. Biz Ahmet'le kankayız dedim ya. Hadi gel çıkalım yapalım röportajı.
Kanki, he mi?
Hı.
Yapalım. Vedat, ekibi hazırla oğlum. Onlara dikkat et, tamam? Röportaja başlıyoruz. Hadi.
Abi.
Ha.
Teyzeyi ne yapalım?
Onu çıkışta alırız. Yürü.
Hayatın olmuş işler güçler. Peki Hayati Bey, e, neticede ölüm duygusuyla yan yana bir iş yapıyorsunuz. Bu işin en zor yanı nedir desem ne dersiniz?
Dahi anlamındaki D'ler.
Efendim?
Dahi anlamındaki D'ler. Bunlar çok önemli. Çünkü mesela müşteri enteresan bir cümle istediği zaman o D'yi birleşik mi yazacağız, ayrı mı yazacağız? Bu çok önemli. Mesela ben stres sevmem. Onun için D'yi ayrı yazacağım. Bizim oğlan riski seviyor. Yani o bitişiyor, yazıyor yani. Onda öyle olunca tabii yüzde elli bir şansım var. Kimi bakıyor, kimi bakmıyor, kimi anlıyor, kimi anlamıyor.
Anlıyorum. Yalnız edebiyatçılar dahi anlamındaki D ile ilgili şöyle bir şey söylüyorlar. Cümleden çıkarttığımızda anlam bozulmuyorsa ayrı yazılır. Yani bir ipucu olarak Hayati Bey.
Madem cümleden çıkartınca anlam bozulmuyor, o zaman niye cümleye koyuyorsun? Ne gerek var yani? D'siz düşün yani. D'den kurtul.
Yani bir bağlaç anlamında D.
Ama bu dil bilgisi kuralları da çağ dışı kaldı yani. Murat Bey bu böyle olmaz ki. Bunlarla bir yere varamayız yani. Yeni başka modern kurallar getirmemiz lazım yani.
Yukarıda tutmayı unutmuşuz o telaşın içinde.
Ablacığım ama şu an kayıttayız.
Ha, tut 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 tut.
Tabii size de tutalım tabii. <laughs> Buyurun efendim, buyurun. Sağ ol, sağ ol.
Çok yaşa Sabiha vallahi. Ya döksene bana.
Ver, ver bana da hararet yaptı biraz. Tabii böyle güzel şeyler de oluyor. Mesela ben şiir yazarım. Ya şiir yazarıyım aslında. Çok güzel şiirlerim vardır. Ee, hatta bazen gazeteye gönderdim. Oralarda yayınlandı falan böyle küpür küpür. Ve oralardan kesip kesip böyle gelenler oldu. Mesela bir arkadaş sağ olsun, babası rahmetli olmuş. Babasının taşına şey, şey yapmak istedi. Benim şiirimi koymak istedi. Bu bana tabii acayip <laughs> gurur verdi sağ olsun. Sonra bu artık moda oldu. Mesela bir tane arkadaşın annesi, babası bir de kız kardeşi ölmüş sağ olsun. O kadar iyi ki benim gene şiiri beğenmiş bir tane. Üç kıtalık bir şiirim vardı. Onu dedi hemen dedi böyle babasına bir kıtayı, annesine bir kıtaya, kız kardeşine bir kıtayı. Böyle mesela mezar taşına geliyorsun, başına geldi mezarın babasından başlıyorsun ve şiiri üçünü birden okuyorsun. Öyle bir toplu bir şi şiir şeyimiz oldu. O da mesela bana çok gurur vermiştir. <laughs>
Ne güzel, ne güzel.
Ailecek ölmüşlerdi yazık. Buradan bir Fatiha göndersek hem ruhları serinlesin. Ha Murat?
Hala ne diyorsun? Çekimdeyiz ya.
Murat.
İyi olur, iyi olur. Tabii tabii. Hatta sevgili seyircilerimiz <laughs> ekran başından da bize katılırlarsa daha büyük bir destek oluştururuz. Ayrıca burada çalışan tüm arkadaşlarımızın geçmişte rahmetli olmuş bütün büyüklerinin adına El Fatiha!
Kestik.
Yani e, tabii adı üstünde kazan. <laughs> E, meslek sana zaten söylüyor yani kazandıracağını. Şimdi tabii e, ilginçtir. E, yani kazancılık bu kadar kazandıran bir meslek olmasına rağmen sektör içinde e, iki kişi kaldık abi biz. Bir tanesi biziz, ben kendim. E, diğerisi de valla nerede ben de bilmiyorum. Zaten böyle merkezi bir yerde de değil. Yani tam ben bilemiyorum tam nerede ama.
Pardon, kazan sipariş verecektim ama.
Ha, buyur. Abla kurban olayım yani şimdi <laughs> çekimdeyiz de şey yapmak istemiyorum. Elimiz çok dolu. Bir ay sonra ancak gün verebiliyoruz. Ben yani kusura bakmayın ablam.
Teşekkürler.
Kusura bakmıyorsun değil mi ablam? Sağ olasın. Sağ olasın ablam benim.
Madem öyle iş gücünü biraz arttırsanız ya, siparişlerinizi karşılarsınız, üretiminiz de artar.
Tabii ee, iş gücü arttırmak tabii ki doğru ama kolay bir iş değil. Şimdi diyeceksin ki niye? Yani bir çırağın kalfa olması, usta olması, yetişmesi, ya bunlar on yıllar alan şeyler. Yani kazancılık zor zanaat.
Ya deminden beri bir şey demeyeyim demeyeyim diyorum da ya şurada seni bir saattir izliyorum. Yaptığın iki tık tık bir pık pık yani.
<laughs> İki tık tık bir ne?
Pık pık. Al işte bu.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Avradını sattım ya. Kendi öğrendiği yetmiyormuş gibi kalkmış bir de buradan açık öğretim programı çekiyor. Bütün halka öğretiyor. La kablama. Sen benimle dalga mı geçiyorsun abi? Abi ben o kaseti alabilir miyim?
Ben bu kasetin çıkarmasını bilmiyorum ki.
Bana bakın lan. Çekim boyunca Feride yanımdayken bana sürekli hocam diyeceksiniz.
Hocam mı? Ahmet abi o nereden çıktı şimdi ya?
Lan hocam diyeceksin, bitti. Kaç kişilik setin başındaki adamım ben. Hocam diyeceksin.
Üç kişi Ahmet abi. Vedat'a sayarsak dört.
La beni niye saymıyorsun oğlum?
Hala abi diyor ya, hala abi diyor ya. Hocam diyeceksin oğlum, hocam diyeceksin. Geliyorlar, hocam diyeceksiniz bak. Allah'ı öldürürüm hepinizi, hocam.
Ahmet. Ya oğlum ben çok stres yaptım bir anda ya.
<laughs> Yapacaksın tabii Feride. Çekim yapacağız.
Ya baksana ellerim falan titriyor Ahmet ya. Ne yapsak yapmasak mı?
Ee, ya aa, bak bebeğim.
Bebeğim mi?
Evet bebeğim. <laughs> Ee, bak böyle sinir stres yaptıysan, elim ayağın falan da titriyorsa hani arkadaşlar da...
Arkadaşlar mı?
Evet arkadaşlar e, buraya kadar gelmişler. Onları hani geri çevirmek falan da olmaz. E, istersen ben yapayım bu röportajı. Olsun bitsin ha. Ne de olsa beş yıllık bir fazladan tecrübemiz var.
Ee, yok, ee, öyle değil de.
Ya bence çok güzel olur. Ahmet sen ne dersin? Yani siz Faruk'la yapsanız röportajı ben vallahi yapamayacağım.
Yok, ee, biz polis, öğretmen falan buluruz yolda, röportaj yaparız. Hadi toparlanın gidiyoruz.
Ya Ahmet saçmalama, gelmişsiniz buraya kadar. Hem Faruk da istiyor bak.
Yani Ahmetciğim benim için hani problem yok. Yapabiliriz yani.
Ahmet abi, biz şimdi nereden bulacağız başka mesleği? Bulamayız.
O zaman yapalım o zaman ya.
Faruk televizyona çıkacaksın.
<laughs> Ben gideyim bir böyle bir şey, önlük falan gibi bir şeyler giyeyim üstüme.
Faruk Bey, dudağınızın kenarında iz var. Onu silin ilk önce.
Dudağın kenarında böyle şey, ketçap falan gibi bir şey.
Yo, daha acı bir şey.
Ruj abi o.
Ruj, ha şey. <laughs> e, ben o zaman bir lavaboya kadar gideyim ha.
Yardım edeyim mi bir tane?
E, gel gel.
Ha git git. Git yardım et hadi. Tuvalete kadar eşlik et arkadaşa git. Kaç yaşında doktor?
Üzülme hocam.
Hocam de lan. De hocam de.
Hocam.
Hocam de.
Hocam.
Oğlum hadi biraz daha çabuk, hadi.
Murat, ne zaman çıkarız televizyona?
Çıkarız derken hala?
Çıkarız derken hala derken?
Ya hala sen de her yer işinde takacak bir şey buluyorsun. Ben seni nasıl çıkartayım televizyona ya? Ben sunucuyum.
Mihriban, Gülsen, Gülsemin gelin buraya hemen gelin çabuk. Bu Murat diyor ki sizi televizyona çıkarmayacağız diyor ya.
Ya halacığım nasıl yapayım onu ben ya? Sen kayıttayken iki defa çay doldurdun, kolonya tuttunuz, ağzıma zorla müşebbek tatlısı tıktın hala ya. O görüntüleri ben kullanamam, nasıl çıkartayım ben seni ya?
O boksörü çıkarıyorsun, bizi niye çıkarmıyorsun? Onu koyuyorsun, bizi niye koymuyorsun?
Nasıl?
Sen bizden utanıyor musun lan? He?
Senden utanmak ne mümkün Hayati enişte, ne münasebet.
Çıkmıyoruz yani biz şimdi.
Ama hala nasıl yapayım ben ya?
O zaman, o zaman ben de senin için hazırladığım bu güzel hediyeyi, bu tableti... Bak doğum tarihi var, ölüm tarihi var mı? Yok. Ne var? Sonsuz. Ya ben senin için böyle hediye yapıyorum. Söylesen bana bunun bir anlamı kalmadı ki. Bir kıymeti kalmadı ki bunu, bunu böyle, böyle, burada böyle kır.
Dur, dur. Gaza gelme Hayati sen, gaza gelme sen.
Sehpaya bir şey olacak.
O zaman ben bunu sonra kırarım. Tabii tabii. Sonra ben alırım bunu şeyin üstünde böyle tokmakla kırarım ben. Ben bunu kırarım. Ben bunu ne yaşatacağım ya?
Hayır. Niye kırıyorsun Hayati, hayatım? Niye kırıyorsun? Ölüm tarihini iki bin on iki yap gitsin. Murat Cemcir diye biri bizim için yaşamıyor artık.
Sünnüs hala.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bence iki bin on iki falan yazmayayım. Bunun için bir bulut olsam da oynadığı gün bizim için öldü ya. Öyle değil mi?
Evet.
Hayati enişte.
Öyle tabii. Ne? Öyle değil mi?
Ne susuyorsunuz söylesenize. Ha? O öyle şiveli şiveli konuşmaya başladıkça hepimiz suratımızı ekşitmedik mi? O çıkınca kanalı geçmeye başlamadık mı? Söylesenize.
Kanalı mı değiştirdiniz? Hala hani sadece ben varım diye izliyordunuz.
Neyi seyrediyorduk lan? Neyi seyrediyorduk? Ne oynuyorsun da neyi seyrediyorsun?
Hayır bizim İlkay senden daha iyi taklit yapıyor vallahi. Allah korudu da girmedi bu işlere. Allah korudu seni.
Ya hala bırak git Allah aşkına ya. İlkay benden iyi taklit mi yapıyormuş ya?
Var mısın lan bir Süleyman Demirel taklidi yapmaya? İzle izle. Binaenaleyh.
Oğlum, oğlum yapma öyle. Yapma.
Boş ver sen boş ver. Ne gaza geliyorsun oğlum? Bırak bununla ne muhatabı evde yaparsın sen. Boş ver. Boş ver.
Hı, tip desen tip yok, rol desen rol yok, hiç yok, hiçbir şey yok.
Sen nesin oğlum? Nesin sen? Sen sunucu musun? Yönetmen misin? Ne yapıyorsun sen? Ne takmışsın bir D'ye? D aşağı D yukarı. Bırak bu işleri ya. Bırak bu işleri adam ol be.
Gider başka yerde aç aç gezer, gelir burada artistlik yapar.
Artist olduğu için olabilir mi? Ya siz Murat'ın hiç provalarını izlediniz mi? İmza gününe gittiniz mi? He? Gittiniz mi? Ona böyle hayran hayran bakanların suratına baktınız mı? Adamın hayran kitlesi var be! Vallahi bir şey söyleyeyim mi size? Zaten Murat'ın oyunculuğuna hayrandım. Sizi gördükten sonra daha da hayran kaldım. O kadar ortak gene rağmen içinizden gene iyi çıkmış. Puh!
Onlar anlamadı ama ben anladım hakareti.
Yarabbim ya.
Tamam ya şey yapma aşkın sen de. Hadi oğlum toplanın gidiyoruz.
Konuyla alakası yok. Yeri gelmemişken söyleyeyim. Bu karı bana asıldı.
Hayati enişte.
Tabii tabii canım ya. Gözleriyle yedi bitirdi beni. Böyle dört defa soydu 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 bıraktı. Çırılçıplak kaldım gibi hissettim vallahi. Ama var ya bu fena kadın, fena bir acayip kadın. Böyle adamı yer bitirir. Ocağına ot tıkar yani. Sen karı falan boşatırsın. Sen ne fena kadınsın.
Allah be!
Anne dur.
Ne?
Provokasyona gelme anne.
Dur lan.
Bak bu baba komple kuruyor bunlar.
Boş ver ya, boş ver. Sakin ol, gaza gelme. <laughs> Verin lan kaseti. Verin lan kaseti. Program program yoksa. Verin kaseti. Ver, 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 ver. Ne programı artist?
Ver ver.
Murat.
Ya işte alsınlar ne olacak Allah Allah.
Programmış. Şimdi bunu kırardım ama gaza gelmeyeyim.
Gel Hayati. Bu sefer gaza gel, kır Hayati. Kır.
Kır. Kırılmıyor lan bu. Dur bu yetmez. Bir işim yetmedi. Bir dakika.
Yap yap oğlum yap.
Ya Zehra hadi sene gelmiyor musun?
Tamam siz gidin, geliyorum ben. Ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Sadi'nin peşini bırak.
Çok mutlu olacağız Sadi ile.
Sadi zaten mutlu. Onun mutluluğundan çalmana izin vermeyeceğim.
Bu kadar güvenme kendine. Alırım abini.
Eğer sen abimi alırsan... Görümcen olurum. Ama engelleyeceğim.
Nasıl engelleyeceksin? Daha yalan bile söyleyemiyorsun.
Yalan söylemeden engelleyeceğim.
Peki o zaman. Görüşürüz görümcicim.
Görüşeceğiz bin dokuz yüz yetmiş dokuz Bornova doğumlu Hale. Anne baba erken dönemde boşanmış. Baba Moldovalı bir kadınla evlenip Dubai'ye yerleşince anne baba sevgisinden mahrum kalmış cateringçi arkadaşım. Sabıka kaydı yok. Sicil kaydı temiz. Polislik sınavına girilmiş, niyeyse alınmamış. Sen Sadi'nin peşini bırakmadığın sürece daha çok görüşeceğiz. Buralar biraz toz oldu, halledersin.
Mahmut, hanginiz işe aldı la bu bayanı tam olarak?
Dert etme, istifa ediyorum.
Kınalı kızım dur gitme. Sen de kazanmak istemez misin? Nihayetinde bir altın bileziktir kazan.